Sevgili kankiler, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Ranch Simulator'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Kedim Tomurcuk, pardon Poturcuk'la birlikte şurayı uyandırmaya geldik. Kedi saldır oğlum, Ayşe'cik uyansın hayatım. Alo.
Aşkım kokudan bayıldım ben. Ne uyumasından bahsediyorsun? Bir daha da... Aha poturcu kim attı üstüme?
<laughs> Arkadaşlar geceden beri sosis yapmaya çalışıyorduk yine. Ayşe Reis kokudan bayıldı. Ama aşkım sana söz veriyorum, seni bu bölüm bu kokudan kurtaracağım.
Ne yapacaksın? Satacağım mı hepsini?
Hayır. Evi komple iş evine çevireceğiz. Kendimize daha güzel iki katlı bir ev yapacağız.
Niye silah çekiyorsun o zaman bana?
Aşkım sevdiğimden çektim, şakasına çektim be.
Aşkım poturcuk var ya üstünden atladı gitti. Seni sevmiyor.
Şimdi aşkım benim, poturcuğu falan boş ver, bir kenara bırak. Burada toplamda on beş tane sosisimiz var. İçeridekiler olmuş mu bakalım. Bunlar da olmamış. Ne kadar kalmış? yüzde altmış iki, altmış bir, altmış üç. Tamam, olur birazdan bunlar da. Şimdi aşkım benim, o sosisler olurken hızlıca hayvanlarımızı bir kontrol edelim. Bizim inek sayımız niye bu kadar az mesela? Biz peynir işine gireceğiz ama ineklerimiz az, süt yapamıyoruz.
Aşkım senin sayende akbaş almıyorsun bana.
Aşkım akbaşı falan boş ver, sen de akbaşı sağmıyorsun ki. La çekil aradan boğa.
Aşkım dolu ki. Bir tane daha süt kabı almamız lazım bizim.
Oğlum çekilsenize lan, zırtapozlar sizi.
<laughs> Aşkım seni sıkıştırdılar. Dur ben onu çekeyim bu tarafa.
Ben bunun sütünü sağdım, bayağı bir süt çıktı. Hay maşallah. Ver oğlum ver. Bir elli litre süt ver bana. Aha vallahi.
Oradan nasıl çıkmayı düşünüyorsun?
Şimdi depik atacak. Acaba boynuzları bir tarafıma girdi, Allah aşkına çeksene şunu.
Aşkım gelmiyor. Dur ben süt sağmaya başlayayım o zaman sen çıkarsın.
Eyo sen de sıkıştın ki burada. Ay yandık biz. Vallahi sen de sıkıştın.
Bak şimdi tepik atacak kurtulacağız.
Aha.
<laughs> Gördün mü?
Vallahi ben kapıyı açtım, öyle kurtulduk.
Bence sen bu işi bana bırak. Süt sağma işini sen yapamıyorsun.
Sana bırakıyoruz zaten, sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Bak şimdi bir, iki, üç tane erkek var. iki tane yok. dört tane erkek bir tane kız ne ya?
Gülüm bu da dişi mesela, sağıyorum bunu da. Bir baksan etrafını aslında göreceksin de. Aha tamam tamam yavrucuğum, sakin ol.
Bir tane dişimiz var. Başka da yok aşkım. Akbaş da burada bak en büyükleri.
Keçilerimize bakalım. Bizim acil keçiler için de bir süt kabı falan almamız lazım. Çünkü bunları da sağacağız. İyi, keçilerin de sağlığı sıhhati yerinde.
Keçilerimiz hiç üremiyor ama niye?
Yavaş yavaş üremeye başlarlar. Domuzlar ne alemde? Ohohoho! Aferin size.
Domuzların maşallahı var. yirmi tane domuz olmuş. iki domuz koyduk yirmi oldular.
Oğlum biraz daha şişin şişin yiyin. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda be. Aşkım gel biz gidelim. Şimdi arkadaşlar sosislerim tahminimce oldu. Şunları hemen hızlıca atıyoruz ve gidiyoruz satıyoruz. İnşallah fiyat çarpanı da vardır da güzel bir para elde ederiz. Evin parası bedavaya gelmiş olur.
Aşkım.
Ya ama bir dur be.
<laughs> Şimdi ben gideceğim bunların hepsini satacağım. Evi de köpek dolduracağım. Nasıl fikir?
Kötü fikir aşkım benim.
Hadi aşkım topla sosislerini.
Sosisleri toplayacağım da sığmıyor. Şu iki tanesini gülüm kamyonetin arkasına atsana.
Ee, boş dondurucu var burada, aldım. Gidene kadar bozulmasın. Sonra adımız çıkar aşkım, bozuk sosis satmışlar diye.
Vallahi doğru söylüyorsun. Best Burgerci ile aramız iyi arkadaşlar. Hiç bozmaya da niyetimiz yok.
E toplamda yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tanecik mi?
E ne bekliyordun hayatım?
Çok çalıştım dün, bu kadarcık mı yapmışım?
Şimdi arkadaşlar ev için gerekli malzemelerimizi alacağız. Bir iki tane de inek alacağız. Daha sonrasında evimizi kurup yeni malzemeler, yeni ürünler üretmeye başlayacağız.
Aşkım daha bizim kuracağımız iki ev daha var değil mi?
Tabii canım, yavaş yavaş kuracağız gülüm işte ya.
Sonrasında evleri bölüşürüz. iki iki.
En büyük evler benim olacak.
Öyle bir şey yok. Bak yatağım burada, orada yatarsın, beni delirtme.
<laughs> Gülüm sen dua et de fiyat çarpanı var. Var işte bu be.
Gel.
E şu aynı anda satmamız lazım. Şu paraya bak. Aynı anda satarsak zenginiz.
Aşkım. Hanginden başlayacağız?
Bir en üstten başlayalım. Elimiz ısısın. bir, iki, üç. Aa ama Ayşo niye böyle yapıyorsun? Niye hızlı basıyorsun?
Aşkım ben hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim hiçbir şey yapmadım. Sen hızlı bastın ya. Alttan başlamamız gerekiyordu.
Sana hiçbir şey demiyorum reis.
Ben de sen her şeyi benden biliyorsun ya.
Ama reis sen basıyorsun iki kere.
Basmadım, bir kere bastım. Senden habersiz bir şey de almıyorum. Hala beni suçluyorsun ya. Bıktım ha. Seninle çiftlik geçindirilmiyor aşkım.
Vallahi seninle de geçindirilmiyor aşkım. Ne güzel Ranch Simulator'a başlamadan önce demiştik ki ikimizin de çiftlikleri ayrı olacak. Sen illa da dedim beraber olsun, beraber olsun.
Ben öyle bir şey demedim aşkım. Kankiler öyle istedi diye sana öyle dedim. Yoksa ben de meraklı değilim. Ayrı olsun istersen.
Biraz da arkadaşlar zengin olalım. Ben bu çiftlikleri ayıracağım. İki tane çimento torbası alalım.
Çabuk al da arabaya yükleyeyim bir taraftan.
Tava alalım reis. Tava çok lazım olacak.
Süt kabı al bir tane. Buradan alacağım.
Aynen, keçiler için süt kabı.
Süt sağma makinesi pahalıdır.
Yani şu elektronik kıyma makinesi alalım mı?
Alma aşkım, gerek yok. Şimdilik bununla idare edelim bak.
Bence gerek var.
Bence yok.
Bence var arkadaşlar. iki bin üç yüz liralık alışveriş yaparsak ama doğru idare etmemiz lazım da inek alamayız yoksa, evet.
İnek nasıl alacaksın?
Tamam, bunları aldım şimdilik.
Aşkım kaç tane inek almayı düşünüyorsun?
Valla paramızın yettiği kadar inek alalım. Çünkü arkadaşlar süt işine gireceğiz. Sosis, köfte işine gireceğiz. Bayağı bir lazım olacak.
Peynir, kaymak işine de gireceğiz.
Şimdi resmi marketin önüne park ediyorum. Öncelikle bunların hepsini bir indirelim aşağıya. Ondan sonra inekleri koyacağız.
Tamam aşkım. Burayı ben hallederim. Git sen inekleri al istersen.
Hadi. İndir o zaman şu köşeye. Şimdi ablacığım bana etli, besili, butlu bir inek vermen lazım. Yani kaliteli olsun. Yerli bir inek olsun.
Erkek alma.
Bence erkek de alayım, dişi de alayım.
Aşkım üç dört tane erkek var zaten. iki tane dişi var. Dişiler süt veriyor. Dişi al.
İki tane dişi bir tane erkek aldım diyeceğim. Para etmiyor.
İki dişi al o zaman.
Mandıra ineğimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Akbaş gel buraya.
Mavi küp ve keçi küp alıyoruz. Bunlarla arkadaşlar peynirimizi yapacağız. on numara bir şekilde Best Burgerci'ye kakalıcı pardon satacağız arkadaşlar. Çünkü biz işin kalite kısmıyız.
Aşkım bak her şeyi yerleştirdim. Küfleri de koyuyorum.
Sen bir tanesin. İşte bu aşkım. Senden beklediğim performans ya.
Hayret, ilk defa beni övdün bu oyunda.
Öveceğim tabii reis. Çalışan insanı överim. Ama arabayı da bana bıraksan keşke.
Aa, ben mi binmişim pardon. O zaman aşkım bana köpek ne zaman alıyoruz?
Hayda. Hemen böyle altından bir bit yeni çıkıyor.
Ama Gofi öldü. Garip de nerede kayıplarda bilmiyorum. Üzgünüm.
Aşkım bakamayacağın hayvanı almayacaksın çiftliğe. Yazık günah.
Ulan garibi sen uçurdun.
Ben nereden uçurdum? Garip ışınlandı. Öbür dünyaya mı gitti? Ne yaptı bilmiyorum.
Harbiden garip nerede? Bir yerden çıkacak gibime geliyor.
Garip paralel evrene de ışınlanmış olabilir.
Açlıktan çoktan ölmüştür zaten bulsak da.
Haydi bakalım. Şimdi evimizi nereye dikeceğiz? Aşkım sultanım.
Hayatım önce şu ineklerimizi yerleştirelim. Ondan sonra
Fınk! Nasıl? Yeri bence gayet güzel.
yaptı. Süper duruyor. Gel hayatım şimdi bu ineği içeri sok, yerine getireyim.
Gel bakalım Akbaş'ın yeni kuması. Boğa sana bir dişi daha getirdim aslanım benim.
Kuması mı? Akbaş'ın kız kardeşleri bunlar. Ne kuması?
Şimdi gelir gelmez acaba bunda süt var mıdır ya?
Abartma, zayıf şu an inekler. Yem yemediler.
Yokmuş arkadaşlar. İki damla çıktı. Arkadaşlar bu ev bizim geleceğimiz olacak. Bununla birlikte çok büyük paralar kazanacağız. Şimdi diğer evde kısıtlı imkanlarımız vardı. Bir tane ocağımız var. İşte belli başlı yerlere asabiliyoruz. on on beş tane falan peynir üretebiliyoruz. Çok az üretebiliyorduk. Şimdi iki evle birlikte daha yüksek üretim yapacağız.
Bu ev bizim yaşadığımız ev olsun aşkım. Diğeri iş için olsun.
Bence bu evde peynir yapalım, diğer evde sosis yapalım.
E biz nerede kalacağız?
Yine bu evde kalacağız aşkım. Peynir kokusu olmaz ki.
Oluyor ya. Kötü kokuyor.
Aşkım peynirin kötü kokmasından ne olacak Allah rızası için?
Ya ben artık temiz havada yatmak istiyorum. Olamaz mı?
Olur olur, bal gibi olur. Haydi biraz daha elini hızlı tut Ayşo. Bunu da koyuyoruz ve yirmi tane metal kaldı.
Koyuyorum aşkım.
Ve evimizi dişi kuş yaptı arkadaşlar.
Oldu.
on numara beş yıldız bir ev. Ayşo gel gel.
Bir dakika, bu ev değişmiş mi?
Yani birazcık değişmiş, yeni posterler falan asılmış buraya baksana.
Aşkım bu ev süper.
Oo, iki tane yatak var burada.
Kediler için puflar mı?
<laughs>
Kedileri bu eve almam lazım.
Ee, bizim malzeme üreteceğimiz yer neresi? Burası mı?
Burası mutfak.
Ufacık bir oda yapmışlar yine ya malzeme üretimi için.
Yine diğer evden geniş aşkım.
Şimdi tencereleri bir yerleştirelim gülüm içeriye. Arabadan al gel aşkım. Mavi küfle beyaz küfümüzü de alalım. Ben de gideyim şu keçileri sağım arkadaşlar bir yandan.
Ben de bunları yerleştirdikten sonra inekleri sağayım mı?
Yani süt varsa sağ aşkım.
Gece oldu ama nasıl göreceğiz? Küçük kova lazım.
Ben hemen gidip geliyorum reis.
Ben gideyim istersen.
Olur mu reisim? Sen burada kal. Evimize sahip çık. Arkadaşlar gelmişken iki tane de tüplü ısıtıcı aldım. Çünkü ocağımızda yer olmayabilir. Bir tane de ekstradan tava aldım. İnşallah para kazanırız çünkü yine sıfırlandık aşkım.
Kazanacağız aşkım. Ben süt doldurdum kırk iki litre. Bunlardan şimdi peynir yaparız.
Aşkım bence gündüz gözüyle yapalım. Bugün çok yorulduk. Hem gece gece kör işiyle iş yapmayalım. Ben yatıyorum ilk evimizde, pardon yeni evimizde. Hayırlı geceler de bu ışıkları sen mi açtın hayatım?
Hepsini ben açtım. Dışarıdan nasıl gözüküyor?
Vallahi güzel gözüküyor da elektrik faturası da geldi mi ben seni göreceğim aşkım.
Aşkım öderiz, ne var yani? Biz artık büyük bir çiftliyiz. Bak buraya lamba bile diktim.
Nasıl büyük bir çiftliğiz. Sıfır paramız var ha, biliyorsun değil mi?
Bakar mısın? Çok güzel oldu.
Neresi ya?
Lamba yaptım buraya ben.
Vay. Bir tane de şuraya yaparız aşkım. On numara olur. Hadi yatak kalkak.
Hadi yatalım.
Sağdaki yatak mı senin, soldaki mi?
Sağ benim.
Tamam ben de sola yattım. Hadi Allah rahatlık versin.
Aşkım çok yoruldum. beş dakikada.
Olmaz. Kahvaltı yapmamız lazım. Köy yumurtalarını toplayacağız daha.
Tamam, sakın tabanca çekme. Yeni ev kan olmasın.
<laughs> Tamam tamam, bu evde harbiden arkadaşlar ateş etmeyi düşünmüyoruz. Şimdi ben şu ocakları bir taşıyayım içeriye. Peynir yapımını da unuttuk ya arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk aşkım, sen hatırlıyor musun?
E, birazcık hatırlıyorum. Sütü kaynatıyorduk. Sonra tam kaynayınca küfünü ekliyorduk.
Öyle miydi ya?
Ben keçileri sağayım mı?
Bir dene bakayım sağlıyor mu?
Bu nasıl alır gibi.
Ben de arkadaşlar peynir yapımına geçeyim. Öncelikle sütümüzü ekliyoruz. Daha sonrasında küfü atıp mı ısıtıyorduk aşkım?
Hayır, küfü sonradan atıyorduk diye hatırlıyorum. Yalan olmasın.
Küfler nerede?
Orada tezgahın üstüne koydum.
Şimdi arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim zınk diye ekledim. Altını açtım ve kaynamaya başladı. İnşallah doğru yapıyoruzdur.
Sana kötü bir haberim var.
Ne gülüm kötü haber?
Sağılacak iki tane keçi var.
Nasıl?
Vallahi.
E getir gülüm, bir şey olmaz. Bunu da atalım arkadaşlar buraya. E ürünü al. Şimdi bunu buraya yerleştirince sabaha kadar inek peyniri mi oluyor?
Aşkım yanlış bir şey yapma. Küf boşa gitmesin. Paramız yok.
Vallahi küfler de pahalı biliyor musun?
Pahalı tabii.
Bunu da buraya ekledik.
Acilen dişi keçiye ihtiyacımız var.
Ulan yanlışlıkla elime aldım sandım. Arkadaşlar benim dedem eski peynircilerden. Kars Digor'da peynir üretimini ilk başlatan adam benim dedemdir.
Senin dedenin de yapmadığı bir iş yok ki zaten.
Kaç litre keçi sütü çıktı aşkım?
sekiz, dört, dört.
sekiz litreden hiçbir şey çıkmaz ki ya.
Vallahi yapacak bir şey yok aşkım. Bekleyeceğiz o zaman.
Yani kırk iki litreden bile arkadaşlar iki, dört, beş tane peynir çıktı.
Al.
Bakayım bir.
dört litre. Yani iki tane peynir çıkacak, keçi peyniri.
Yapacak bir şey yok yavrum. Keçi dişi keçimiz yok yani. Alırız onları satınca.
E mecbur öyle olacak da. Neyse.
Ben de şuraya bir lamba daha yapayım.
Aşkım ne lambası, gözünü sevdiğim.
Hazır
Git inekleri sağ, keçileri sağ, bir şey yap.
Aşkım keçileri şimdi sağdım. İnekler de kırk iki litre dolu. Sende süt kabı başka yok.
Domuzlar ne alemde? Aslında bir iki tane kesip para kazanalım diyeceğim de arkadaşlar. Yani görüyorsunuz hiçbiri daha büyümemiş, olgunlaşmamış. Yani bir iki gün daha geçmesi gerek. Bari gülüm şu pislikleri falan toplayalım mı beraber?
Toplayalım. Ne demek? Sen yeter ki iste. Sen ne dersen o. Çiftliğimin reisi.
Mesela ben <laughs> eyvallah aşkım, domuzların pisliğini topladım. Sen de tavukların, horozların toplasan yeterli olur.
Tavuklar, horozlar kaçıyor ya birazcık. Ama deneyeceğim. Yumurtaları da toplayayım.
Arkadaşlar önümüzdeki bölümde en az üç dört tane böyle domuz keseceğiz. Ondan sonra paranın arasına ağlatacağız. Bir sürü küp, bir sürü inek, bir sürü keçi alıp bir sürü de peynir yapacağız.
Ben bu kümesi hiç beğenmedim hayatıma.
Onu da değiştiririz aşkım.
Aşkım senin acil buraya gelmen gerekiyordu.
Niye ya?
Çünkü yumurtalar yukarıda kalmış. Tavuklarla horozlar burada kapının önünde, hepsi kaçıyor. Yumurtaları toplayamıyorum.
Anladım. Geliyorum.
Zaten sepetimizde yok ki, ikisi de dolu. Dört yer var, dört yumurtalık.
Ben şu keçi peynirlerini öncelikle kurutmaya bırakayım da bir.
Sen niye bu kadar çok kova aldın? Zaten bir kovayla sağlıyor.
Bunu da alalım. Bunu da koyalım. Peynirler çok geç oluyor kankiler. Vallahi yandık.
Aşkım ben şu malzemeler için acaba bir dolap mı yapsam?
Yap reis, kafana göre takıl da. Sen pislikleri temizledin mi?
Temizleyemedim işte aşkım. Bu arada kankiler, ranch videolarını uzun istiyorsunuz. Ama biz üç tane kanala video çektiğimiz için yetişemiyoruz. Biz de isteriz. Belki ilerleyen günlerde yayınını açarız aşkım. Ne dersin?
Açarız aşkım. Belki yirmi dört saat boyunca Ranch Simulator oynama videosu da çekeriz.
Olabilir, neden olmasın? Ya da aşkım kankilerden oynayan varsa bu oyunu çiftliğimize ziyarete gelebilir.
Gelebilir. Arkadaşlar oyunda tam iki gece geçti. Gerçek hayatta da bir buçuk saatten fazla bir süre geçti. Bu peynirler hala olmadı. yüzde doksan dokuz doksan üç. Valla olduğu kadarı da gideceğiz, satacağız. Çünkü çok yorulduk bu bölüm. Aşkım koy onu da oraya. Gülüm benim, bir tane dondurucu getirir misin sana zahmet?
Getireyim aşkım, bizim dişi keçi almamız lazım. Süt vermiyorlar.
Vallahi artık bir sonraki bölümde şu peynirlere gidelim bir satalım. İnşallah güzel de bir fiyat çarpanı vardır da arkadaşlar. Beklediğimize ve yorulduğumuza değer.
Bir tane yetecek mi? Bir tane daha getireyim mi?
Yeter yeter aşkım bir tane. İnek peyniri en fazla para eden arkadaşlar. Bu da keçi peyniriymiş. yüzde doksan beş. Bu da olsun, şu altmış dörtlere beklemeyeceğiz.
Bu oldu.
Onu da kurutmaya bırak aşkım. yüzde doksan dokuz ve yüzde yüz. Allah'a şükürler olsun gülüm benim. Haydi gidelim.
Haydi gidelim aşkım. İnşallah bu kadar uğraştığımıza değer.
Amin. İlk peynirlerimiz kankiler, bu bölümün şerefine rekor bir like bekliyoruz. Yakında bu kamyoneti böyle bir tane peynir için götürmeyeceğiz. Bir kutu peynir için. Ağzına kadar doldurup böyle götüreceğiz.
Birazcık da aşkım yumurta satarız bir bölüm. Şu anda seksen yumurtamız var. Onları da biriktirip satacağız. Paraya para demeyeceğiz inşallah. Ondan sonra çiftliği köpek dolduracağım.
Doldururuz aşkım, doldururuz. Haydi oğlum Best Burgerci. Yap bize kıyağını gider ayak. Bölüm bitmeden şu kıyağını bir görelim be. Ne var ne var. Allah cezanı vermesin. Domuz sosisle tavuk var ama mecbur satacağız aşkım. Cidden mi yani?
Az para ediyor. Bu kadar uğraşa değmez.
Gerçekten mi? Harbiden eksi yüz altmış dört liramız var. Arkadaşlar biz yandık ya. Vallahi yandık. O kadar uğraştığımıza değmedi. Gülüm bir. En alttan başlıyoruz.
Hangisi? Tamam.
iki. üç. Ne yapıyorsun? Daha saymadım aşkım.
Aşkım. Kafa gitti. Bir daha say.
bir. iki. üç. Aha, Allah'tan sattık bunu.
Yaptık. Vallahi yaptık. Şükürler olsun.
En azından arkadaşlar iki katı gibi bir fiyat geldi ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz kankiler.